Hoş geldiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Ahmet Kutucu. Eyüpspor bir
Gelişine indirdi. Mücadelesi Fred
ya bir şey yok hoca ya.
Hakem ceza sahasının dışında serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe.
Önüne geçti.
Melih'in kalede faul yaptığını belirtti Emre Kargın. İşte pozisyon.
Penaltı de bari.
Ceza sahası.
Ben dedim kardeşim, ben dedim.
Eseriyle sporlu oyuncuların yoğun itirazı ekranlarınızda şu anda Caner'in yerde kaldığı pozisyonun
İkiye atamazsan Fenerbahçe döndürür demiştim.
oyun devam etti. Fenerbahçe
Eyüpspor'un da benzer bir gol yemesi de Galatasaray maçındaki attığı gole benzer bir gol yemesi de
Sallai. Osayi Samuel.
ilginç bir durum.
Osayi Samuel'in ortası kale önüne düştü. Berke. Ve Emre Kargın ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler. İKAS Eyüpspor 1, Fenerbahçe.
Şalai'ye yapılan faul gibi bir gol yemesi de ilginç oldu. İlk yarı bitti. YouTube başta söyleyemedim. Hoş geldiniz. İkinci yarıda görüşmek üzere. İkinci yarı başlayacak mı? Merhaba YouTube.
Bir birlik beraberlikle bitirmeyi başardı mücadeleyi.
Başladı ikinci yarı.
Başladı değerli
Aferin Berke.
Mehmet Yap karşı karşıya. Mehmet Yap
Allah'ım Mehmet ya. Offside da kaçırdığın pozisyona bak.
Bir
Maç bitti.
ilk yarıda atılan gollerle.
Eyüpspor Fenerbahçe maçı 1-1 berabere bitti. Tebrikler Eyüpspor'a. Tebrikler Eyüpspor'a. Berabere kaldı Fenerbahçe. YouTube'dakiler maç bitti. Tepki videomuz da bitti. Tepki videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Maç hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlarda belirtin. Twitch'te tepki yayını yapıyorum. İsterseniz oraya gelip beraber de maçı izleyebiliriz.
Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.